Yine uyandım ya, okula gitmem gerekiyor. Hiç de sevmiyorum okulu. Of ya, keşke bugün gitmesem okula. Ama mecbur gideceğim, ne yapayım. Anneciğim ben okula gidiyorum, hadi görüşürüz. Of ya of. Lan sen burada ne yapıyorsun?
Aa,
Dilenci pislik, beni kapımdan izliyorsun pislik seni.
aa,
Ne yapıyorsun lan burada?
ya
Evimin önünde kötü koku salıyorsun. Çık buradan.
ya bebek asker, özür dilerim. Hiç arkadaşım yok da. Tek arkadaşım sensin, tek kankam sensin. O yüzden buradan senin çıkmanı bekliyordum, izliyordum seni.
Ne dedin sen? Kankan falan değilim ben senin. Yürü git buradan.
Ya ama lütfen kanka olalım ya. Bak hiç arkadaşım yok, çok üzülüyorum ya.
Ya gidip dilensene bakayım ne kadar dilenmiş bugün. Bu ne lan? Bu para ne? Bunda ekmek bile alamazsın. Bu para ne?
Eğer benim arkadaşım olursan, benim kankam olursan bu parayı alabilirsin. Çünkü hiç arkadaşım yok benim.
Bu parayla anca senin bir saatlik kankan olurum ben senin. Alıyorum paranı da.
Tamam olur, bir saat. Bir saatlik kankam olduktan sonra normal arkadaşım olur musun?
Bakarız, bilmiyorum. Senin tavırlarına bağlı.
Ya tamam, ben çok güzel davranacağım sana. Tamam, özür dilerim. Çok tavrım çok güzel olacak, tamam mı?
İyi tamam hadi bakalım. Ama ben şu an seninle oyun oynayamam. Benim okula gitmem gerekiyor.
Ya tamam, beraber gidelim okula, beraber gitsek olmaz mı?
Ya seni okula nasıl alsınlar bu pis halinle?
Ama bak benim sihirli güçlerim var. Aref abi bana benim özelliklerime uygun bir asa verdi, görüyor musun?
Ne o?
Bak bununla okuldaki diğer çocukları şakalayabiliriz. Şimdi mesela birisi oturuyor mesela diyelim ki burada. Ben bu asayla buraya bir tane büyü atacağım. Leş gibi kokacak. Osurdu diye de dalga geçeceğiz. Bak kokla bir orayı.
Ee, aynı sen gibi kokuyor burası. Bu ne böyle?
<laughs> Bak çok kötü kokuyor değil mi?
Tamam o asayı bana ver şimdi hemen.
Ama ama Aref abi bana verdi bunu.
Hayır bana...
Ya vermezsem arkadaşım olmaz mısın?
Olmam tabii, paranı da geri vermem.
Ya ama paramı ver en azından.
Hayır ver asayı ver.
Aa. Ya tamam ya tamam. Buradaki oyuncaklardan bir tanesini alabilir miyim?
Ya hayır lan, tabii ki alamazsın onları. Yürü hadi be, gel beraber gideceğiz okula.
Ya of ya. Neyse ama bak şur şurada şurada sana göstereceğim çok güzel bir şey var bak.
Yürü git önümden. Ne yaptın sen yine buraya?
Bak gördün mü?
Aa.
Arkadaşlar eğer sizin de yorumunuz bu şekilde videoda görülsün istiyorsanız, eğer yazdığınız yorumlar böyle tabloya çıksın istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olun. Bir de videoyu beğenin, tamam mı? Yani videoya like atın. Bunları yaparsanız yorumunuz bu şekilde tabloya çıkacaktır, değil mi bebek asker arkadaşım kankam?
Evet arkadaşlar yapmayı unutmayın da kankan değilim ben senin.
Ama hani bir saatlik kankamdın?
Öyle he. He, doğru söyledin. Tamam hadi bir saatlik kankanım, devam et.
Tamam tamam gel. Ama şey diyeceğim, buradaki oyuncaklardan bir tanesini bana versen ben de sana şu kutudan versem olur mu?
Lan ben bu kutuyu ne yapayım? Bu zaten bizim dışarı attığımız çöp kutu.
Ama onunla çok güzel ev yapılıyor. Yağmur yağdığı zaman falan ıslanmıyorsun.
Enayi, benim zaten kendi evim var. Ben ıslanmıyorum yağmur yağınca.
Ama ben ısla ıslanıyorum, o yüzden benim değerli bir hazinem o benim.
Bana ne?
Tamam, geri alabilir miyim kutuyu?
Hayır.
Ya of ya, tamam hadi okula gidelim ya.
Tamam yürü düş önüme, bak okul şurada.
Ya ama bebek asker, hani biz kankaydık, sen benim bütün eşyalarımı aldın.
Git. E kankalar paylaşır çünkü aralarında, o yüzden aldım.
Ama benim hiçbir şeyim kalmadı, biraz da sen bi- benimle bir şeyler paylaşsana.
Ben o zaman al dayağımı paylaşayım seninle, al al.
Aa, <laughs> tamam özür dilerim ya.
Şimdi sen oraya gidiyorsun, ben de şurada sevdiğim kızın okula gelmesini bekleyeceğim. Okula gir bekle, tamam mı orada? Ben de burada bekleyeyim.
E, sen de aa, Sıla mı?
Sıla gelsin.
Aa, merhaba güzel Sıla'cık. Sen sen benim kankamın sevdiği kızsın değil mi? Ama sen çok güzelmişsin.
Lan bu Sıla mı dedi? Ne oluyor lan burada?
Sıla demedim, Sıla demedim.
Lan Sıla buradaymış zaten. Sıla buradaymış zaten.
Aa, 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 aa.
Ne yapıyorsun lan sen Sıla'nın yanında?
Özür dilerim ya, Sıla'yla konuşuyordum sadece.
Ya sen bu üstünde başında şu güzel kızla nasıl konuşabilirsin?
Ya ya Sıla ama çok güzel ama o senin gibi kaba değil, narin, kibar. Bir de kanka olmak için para istemiyor.
Lan o seninle kanka olur mu? Bir kızla bir erkek sence kanka olabilir mi?
Ya niye olmasın, niye olmasın ya? Ben kanka olmak istiyorum, hiç arkadaşım yok.
Ben senin niyetini biliyorum. Bir kızla erkek kanka olamaz.
Aa, aa.
Geç şuraya okula gir ya.
Ya benim niyetim karnımı doyurmak, başka ne olacak?
Gel gel, ben yedireceğim sana içeride bir şey, gel.
Ne yedireceksin? Hamburger mi ısmarlayacaksın?
Gel gel. Ha, ha, gel hamburger gel. Gel.
Ah!
Sana dayağımı yedireceğim, dayağımı. Al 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 lan al. Al sana al.
Aa! Özür dilerim kanka.
Neyse. Gel buraya gel. Neyse çok dövdüm seni, gel. Şu yere, şu yerde bak hamburger var. Üstüne basıp zıpladığım hamburger böyle. Gel bundan yiyebilirsin biraz.
Ama ama çok lezzetli görünüyordu arkadaşım. Niye üstüne bastın ki sen onun?
Ben ona şimdi lezzet kattım. Gelirken ben şekerin üstünde yürüdüm. Şeker yol vardı şurada. O yüzden üstüne bastım, şeker tadı verdim ona.
Dur bakayım bir deneyeyim. Ay, çamurlu ya bu. İğrenç.
Ya sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Şükür et biraz, şükür.
Tamam şükrediyorum, bir de ampullü bir parti olursa on sekiz yaşıma gelince ona oy vereceğim.
Herhalde. Başka ne yapacaksın lan? Başka ne yapacaksın? Herhalde ona vereceksin.
Halimiz itten beter, e, keyfimiz beyde yok ama olsun ya.
Tamam yeter lan yeter. Çok yeme, gel buraya.
Ama
Şişmanlayacaksın sonra bir de seninle uğraşacağız ya.
tam doymadım ki.
Ya sanki hayatın boyunca ne zaman tam doydun sen?
Şişmanladıktan sonra ilaca başlarım diye mi korkuyorsun yoksa? Aa!
Ya şuradan <laughs> yukarı yürür müsün lütfen?
Ya tamam tamam, ben yukarı çık dedin, yukarı çıktım işte. Aa, bir sürü yeni arkadaş var, hepsiyle kanka olacağım ben.
Ya e, of sen bunu neyse sen benimle gelmiş gibi gözükme de beni dilenciyle takılıyor sanmasınlar. Ben şöyle oturayım. Merhaba öğretmenim, ben geldim. Oturayım şöyle.
Öğretmenim merhaba, size öğretmenler günü hediyesi aldım, bakın. Şöyle verelim.
İşte iki tane iPhone. Eğer bir tanesi bozulursa öbürünü kullanın diye iki tane aldım. Canım öğretmenim benim. Bugün okuldaki ilk gün.
Sen nerede buldun? Sen nerede buldun onları?
Ya sana ne ya, ben buldum bir şekilde, dilencilikten alnımın teriyle para kazanıp aldım.
Bak seni döverim ha çok kötü. Onları bana ver. Öğretmenin ihtiyacı yok onlara. Öğretmen para kazanıyor zaten.
Ya ama öğretmenin de onlar.
Tamam şimdi sus gel buraya. Ee, ne yap biliyor musun? Şimdi şu, şu sandalyeyi alalım buradan. Sandalyeyi şu arkadaşının yanına koyacağız, tamam mı, gel. Otur bunun yanına. Biz bununla beraber bakın. Sen ilk gün geldiğin için artık bununla beraber bakmak zorundasın, tamam mı?
Ta- tamam da bu arkadaşımın adı ne ki, kankamın?
Sorsana sen konuş onunla, ben buradayım.
Tamam. Hay, merhaba, sizin adınız nedir acaba?
Bu dilenci ne yaptı ya? Bu dilenci buraya ne yaptı?
Ya vallahi ben yapmadım öğretmenim, ben yapmadım ya. O beni şakaladı elindeki şeyle.
Hani benim elimde ne var? Telefon var benim elimde, bir şey yok ki.
Öğretmenden çaldığın telefon var ya. Haydar özür dilerim arkadaşım, ben yapmadım ya. Büyü yaptı bebek asker buraya.
Ya Haydar yapmadığına göre kim yaptı burada? Sen yaptın. Onun yanında sen oturuyordun. Senin suçun bu. Haydar artık seninle oturmayacak o yüzden.
Ya sen yaptın, sen yaptın.
Sandalyeni de alalım buradan. Lan Noel Baba'ya ne oldu?
Aa, Noel Baba nereye gitti? Noel Baba'yı bile benzettin ya.
Dur. Noel Baba şurada he. Dursun.
Tamam Noel Baba, aa benimle yemeğini paylaşmak istiyormuş. Çok teşekkür ederim, bana acımış herhalde. Yap, yap, yap.
Ya insanları yemeğini yeme yeme git buradan.
Öf, ya of ya, şu kokuyu atıp durma ya, iştahım kaçıyor.
Ya gel buraya gel, sen okula uygun biri değilsin. Şuraya gel. Gel benimle.
Ama Baldi Hoca derslerde çok başarılı olduğumu söyledi.
Ya ders görmedin sen daha. Az gel şuraya gel. Ben sana okulumuzun manzarasını göstereceğim.
Aa, balkonda şey mi?
Şuraya gel.
Balkonda biraz tüttüreceğiz mi arkadaşım? Ne- neden buraya geldik?
Ne diyorsun lan? Şuraya gel, manzara göstereceğim sana. Şuraya bak, tam buraya.
Burada ama niye buradaki şeyi kırdın ki dostum?
O kırıktı birazcık, ben onu attım o yüzden.
Ha ne kadar ne kadar iyi bir arkadaşsın sen ya.
Bir yerine bakalım. Yürü git lan buradan.
Aa! <laughs> Aşağı attı beni.
<laughs> Sıla'nın önünde rezil ettim seni, gördün mü?
<laughs> Aa, Sıla, Sıla beni büyüyle iyileştir.
Hop ben de indim şöyle şuradan. Ben yumuşak yere atladım.
Of ya.
Kafana çitle vurayım biraz da.
Artık aa, of artık seninle kanka olmayacağım, tamam mı? Tamam mı?
Lan ne oluyor? Ne yapıyorsun lan sen?
Git başımdan bak, artık seninle kanka olmayacağım. Benimle uğraşıp duruyorsun.
Tamam özür dilerim, sakin ol, o ne elindeki ya?
Tamam mı? Dur bakayım şöyle hizaya geç şuraya. Heh.
Geçtim.
Tamam bak, sakın yanlış bir hareket yapma yoksa merminin tadına bakarsın, tamam mı lan?
Tamam.
O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda bebek askerden intikam almamı isteyenler yorumlara bir yazsın, tamam mı? İstemeyenler de yorumlara iki yazsın. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve de bay bay.